Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Prom Coin'den bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi son zamanlarda 6 katına çıktı, 7 katına çıktı. Evet arkadaşlar, Prom kendini gerçek dünyadaki sorunları çözmek için tasarlanmış güvenli ve merkezi olmayan bir ekosistem olarak tanımlıyormuş. Prom neden arttığına şimdi TradingView'den de hem bir bakalım, hem de projesinden de bahsedelim. Evet arkadaşlar, şöyle projesini size okuyacağım şimdi. Prometheus Network Data Brokerage ile ilgili problemleri çözmeyi hedefleyen <clears throat> bir projedir. Tamamen merkeziyetsiz DeFi ve güvenli olduğu ifade edilen proje, Data Brokerage sektörünün gerçek dünyaya ait problemlerini çözmeyi amaçlıyor. Ve bu Prom bu doğrultuda ilerliyor. İlk olarak influencer marketing alanına yönelik geliştirilen Prometheus, bunun devamında ise tıp ve sigorta alanlarına ait veri sektörüne de giriş yapmış. Şu anda arkadaşlar Binance'da da listeleniyor ve rankına bakalım hemen. 134. sırada yer alıyor arkadaşlar. Şu anda birçok borsada bulabilirsiniz. Gate.io'da, Binance'da, CoinOne'da, Bittrex'te, Hotbit'te vesaire. Şimdi arkadaşlar TradingView'den genel bir grafiğini açacağım ama TradingView'de teknikler güçlü al yazsa da asla girilmez. Çünkü artan hiçbir şeye girilmez. Zaten artmış. İlla ki hani desteğini, direncini oluşturana kadar düşüşler, çıkışlar yapacak. O yüzden şöyle bakın. Güçlü al görüyorsunuz. Hatta isterseniz büyütebilirim. Evet, tekniklerde güçlü al diyor ama hangi saat diliminde? Bir günlükte güçlü al yazıyor. Bir haftada güçlü al yazıyor. Bir ayda nötr. Al veya alma dememiş kimse bir aylıkta. Şeyine bakalım. Tam özellikle grafiğine bakalım şimdi. Bakın. Nisan mesela 23 Nisan 6 dolarmış mesela arkadaşlar Binance USD olarak. Ondan sonra böyle ufak patlamalar yaparak geldiği nokta şu anda 84 dolar diyelim, yeni bir yeşil mum yakıyor. Yani eğer ki 80'in üzerinde kalmayı başarırsa uzun vade girecekse girilebilir ama 80'in üzerinde kalacağına inanmıyorum. Yani bir daha bugün geldi zaten 80 taraflarına. Bir, zaten 100 8'e iğne atmış gözüküyor. Yani bir 70-60'da oluşturursa orada kalınır. Yani orada durulur. Zaten bakın şurada da, burada da bir iğne attıktan sonra 49'dan sonra 34'e bir çekilme yapmış. 35, 34. Ondan sonra tekrar yukarıya 94. Tekrar bir düşüş. Aşağıya bir 54 iğne atmış. Bakın. 90'dan 54'e. Siz görüyor musunuz? Evet. Bakın arkadaşlar 94'ten 54'e tekrar 53'e alış satış. Buradan tekrardan 108'e ve buradan da 80. Hani böyle patlamalı patlamalı, yani yüksele yüksele ala sata gitmiş ama bilemiyorum. Hani benim için nerede girilir? Yani ben olsaydım 55 taraflarında veya 66-60 taraflarında girerdim ama 80'den aşağıya illaki satış yiyeceğine inanıyorum. Çünkü büyük balinalar oynuyor, bildiğiniz gibi piyasa değişiyor. Hani dominans da düşmeye başlıyor. Büyük balinalar oynuyor. Altcoin sezonu geliyor dedik ama hani neden arttığını da şu anda tam olarak bilen yok. Bence büyük balinalardan kaynaklanıyor. Çünkü Prom projesinde de bahsedildiği gibi zaten alım satım yapıldığı için olduğuna inanıyorum. Şimdi projesinde şundan bahsediyor. Bu ağın ve sistemin temelinde yer alan kripto para birimi olarak ifade edilebilir. Ağdan alınacak bütün hizmetler için prom coin alım satım yapılması gerekmekte. Prometheus Labs tarafından geliştirilen kripto para birimi arkasında yer alan veri bilimcileri ve girişimciler ile direkt olarak Binance İnovasyon Bölgesi kapsamında listelendi deniliyor. Yani büyük balinaların harekete geçmesinden kaynaklı yani illaki düşüş yapar ama hani aniden çıktığı için beklemek daha doğru olabilir. Tabii uzun vade girecek arkadaşlar için kendisi bilir. Şimdi yani anlık grafikleri güzel. De yani şöyle bir aylığa baktığımızda da şu tablo normal değil ya. Hani görüyorsunuz 10 dolardan 12 dolardan da 13 dolardan 109'a 10 katına fırlaması normal değil. Zaten %200'lük bir düşüş yapmış. Yani tekrardan yukarıya attığı iğneden sonra %200'lük bir düşüş yapmış.
Hani şurada bir tekrardan şey yaparsa, şöyle bir kırılım yerse, mesela şöyle gelse diyelim. Ardından mesela diyelim ki yeşil mumlar söndü söndü buraya geldi veya hani üçgenin ucuna geldi. Ondan sonra burada birkaç kez denedi denedi, artık buraya tutunmaya başardı. Sabitledi buraya kendini. Ondan sonra belki tekrardan W yaparak belki atabilir 100 dolara. Yani bilemeyiz. Ama büyük bir daha bir alış yemezse benim tahminime göre üçgen içerisinde aşağı inebilir. Dediğim gibi 46 veya 30-35 alım seviyeleridir benim için. Hatta şöyle yapayım. Tam şu noktada alınabilir mesela diye düşünüyorum. Kendi çapımda tabii ki. Yani mesela diyelim ki 45 dolara geldi. 45 BUSD yani Binance USD'ye geldi. Bakacaksın mesela genel aç grafiğini. Mumlara bak. Long'una, short'una hani yeşil nasıl kapattı dün gece, nasıl yaptı. 45'ten aşağıya salıyorsa abi 32'yi bekle mesela diyorum. Hani alacaksan gerçekten gireceksen promo. Yani ben olsam girmezdim çok 10x yapan bir şey ama 30'u 32'yi bekle. 45'ten yukarıya da mum atarsa bence girilir diye düşünüyorum. Yani çok dikine bir çıkış atmasa bile altcoin rally'si devam ettikçe böyle bir yatay olarak yüze şöyle bakın. Şuradan aşağıya kırmazsa arkadaşlar tam alım noktası olarak düşünüyorum. Tam şurayı. Bu seviye nedir? 45 ile 50 arası. 45 ile 50 arası tam alım noktası olarak düşünüyorum. Tam üçgenin ortasını tabii tutunmayı başarırsa, bakın ona dikkat edelim. Tutunmayı başaramazsa aşağı yönlü bir yiyebilir. Çünkü 10x yapmış. Güvenilmez yani. Ama altcoin rallisi gelecek. Onu biliyoruz. Dominans düşük. Hatta dominansa da bakalım gelmişken. Arkadaşım Bitcoin dominans ya. Bu kadar zor olmamalı.
Evet, şu anda 49.17 arkadaşlar. Dün gece zaten 48'leri denedi. Gün aralığı 48.90 diyor. Hani bilemiyorum. Dominansın düşmesi altcoin rallisi getirir mi veya Bitcoin'de düşüş getirir mi? Bakacağız artık ama altcoin rallisi geliyor gibi. Çünkü nereden anlıyoruz? Bizim kraliçemiz Ethereum. Ethereum'den anlaşıldığı üzere JP Morgan'ın Bitcoin'den daha çok performans gösterecek demesinden sonra all time high'ları yapan Ethereum'dan anlıyoruz. Yeniden mi all time high yapmış? Evet. Dün yapmıştı en son. Hatta bugün tekrar bakalım. 25 dakika önce USD olarak bakalım hatta. 25 dakika önce 2799 olarak, hatta size de göstereyim. Bakın arkadaşlar. 25 dakika önce 2799 olarak all time high'ını yapmış. <clears throat> Dün gece yayın açmıştım. Yani yayında Ethereum'un all time high yapmasını bekliyordum. Baktım olmayacak. Biraz satış yedi tam kapanma civarında. Ondan sonra dedim ben yayını kapatayım. Ama bugün sabahtan yine yapmış. Yani öğlen 2799 dominans düştükçe Ethereum 3000'i zorlar bana göre. Daha bundan da bir grafiğine bakalım. Dün bakmıştık. Yukarı yönlü bir gidişat vardı. Şöyle tekrar bakalım. Evet, bakın. 15 dakikalık mumlardan bakalım. Bir aylıkta bakalım. <clears throat> Öyle bir güzel grafik var ki arkadaşlar. Tam bir çizgi yani. Ben çıkacağım diyor bize grafik resmen. Şöyle gördüğünüz gibi şurada satışlar yemiş. Ama gayet bir güzel grafik var halen daha. Ben gideceğim diyor yani grafik şuradan aşağılardan 2300'den dönmemesi, yukarıdan gitmesi, 2700'lerden gitmesi. Bakın buralarda hep W'ler W'ler yapıyor. Grafik ben gideceğim diyor ama ne olacak? Sonuç JP Morgan'ın da arkasına geçmiş bulunmakta.
Göreceğiz artık. Grafik ben gideceğim diyor yani Ethereum'da. Hatta 2799 dedik. <clears throat> 2784 şu an. Yeniden ATH'yi deneyecek. Yani dün 3 kere ATH denedi. Bugün bir kere de yapmış. Bugün ikinci kez ATH denerse artık 2800 gelir. 2799 zaten 2800. Sonra 200 dolar kalıyor 3000'e. 3000 gelirse 3200 zaten gelir. Ethereum bakalım gidecek. Öyle gözüküyor. Grafikler de onu gösteriyor. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Promcoin'de 45 ile 50 arası girim noktasıdır. Daha yeni fırladığı için, 3 günde 3x yaptığı için bir desteğini, direncini oluşturmak istiyor şu an. Balinalar da biraz çekiliyor gibi gözüküyor. Zaten 20 dolar düşüşte. Yani diyeceğim odur. Hemen kar yapmak isteyen arkadaşlar bence beklesin. Tabii herkesin kendi kararı, yatırım tavsiyesi olmadan. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.